Merhaba dostlar, ben Doğancan, hoş geldiniz. Bugün ormanda JULİAN oynayacağız. Umarım keyifli, eğlenceli bir video çıkarmayı başarırım. Beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Bu çok önemli benim için. Şöyle takımları gösterelim. Bilmem milyon kaçıncı deneyişim. Biraz önceki oyunu görseydiniz kanser olurdunuz. Takımda Gord, Minstar, Matilda, Beatrix var. Karşıda Moskov, 2 ADC var karşıda. Ixia, Franco, Lancelot ve Vale var. Böyle değişik kitle kontroller falanlar filanlar, yüksek bir takım. Ben mavimden başlayacağım. Akıllı asayla başlayayım. Zilong dolaşım yaptılar biraz önce ya. Dolaşım almadan dolaşım yapmaya çalıştım. Ya kanser olabilirdiniz yani. Böyle ufak çaplı. Ondan ben sizlere bunu yaşatmak istemedim arkadaşlar. Ben yaşamak istemiyorum ve siz de yaşamayın istedim. Toplanalım buraya. Direkt 4-3. Şöyle bir skill deneyelim. Lancelot fırlama zaten şimdi. Oradan oraya atlar atlar. Aldı mı ne? Aldık vallahi. Ama buraya çok toplandılar bak. Erken toplandılar. Biz ormanımızdan devam edelim. Güzel hasar çıkardık. Onu da aldık küçük dalgayı da. Bu aralar JULİAN çok tercih ediliyor ya. Julian'dan çok keyif alıyorum yani. Matilda da güzel destek çıktı bize. Şöyle alalım bunu. Direkt bununla devam edeceğim. Franco da buralarda. Kitleyemedik. Kitleseydim devam edecektim ona. Kitledim bu arkadaşı ve kili aldık. Seri. Vale'nin o parlatmaları parlatmaları. Saldırın dostlar. Kitledik yine ve bir kill daha mı? Bu seferkinde Gord'a gitti sanırım. Evet. Güzeldi. Çarpım yok. Kaplumbağaya gitmek istiyorum ama çarpsız mı başlayacağız bilmiyorum. Ya da mavime bir suikaste mi girişildi? Şurada bir toplam bakalım, orada mı? Değildir. Değil. Matilda başladılar ha. Güzel oynuyorlar. İşte böyle takımlar olun arkadaşlar ya. Destek. Yani oyunu beraber oynuyoruz. Niye birbirimize işkence çektirelim? Zaten yeterince oyun böyle kendi kendimize bizi yoruyor.
Aldık bunu da güzelce. Sen kaçacağını sanarsın. Kaçamazsın ama dostum. Kaçırmam. Senin gideceğin yerleri biliyorum ben. Kırmızını almış. Yengeçler var. Franco kule altında. Bari ormana devam edelim biz de. Ulan seni tuttu mu? Tutmadı o ya. Görüyor musun? Ulan çık manyak. Tuttum. Bunu da böyle bir kestirelim. Aman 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 aman. Kaçarım ki. Vallahi kaçarım. Zorlama beni, kaçarım. Ama fazla zorlarsan da onları da kaçırabilirim yani. Ondan devam etmedim. Ayakkabıya gidelim. Akıllı asa bitti. Çok güzel. Ben skill shot build'ini alıyorum. Bazı arkadaşlar tüyü falan alıyorlar. Böyle düz vuruşlarını hızlandırıyorlar. Ben biraz daha skill shot kadınıyım. <laughs> Skill shot atıyorum yani. Dur lan dur. Allah aşağı gidiyor. Psikopata bak, manyağa bak. Aniden gitti. Ana tuttu da. Burada farklı müzikler çalabilir. Son böyle şeyle pikselle kaldım böyle. Kulenin pikselinde kaldım. Son pikselinde. Kule vurur ama yani. Bizde olsa kule umurunda olmaz. Uyur yani. Vursun bakalım. Orası 56 iken ben yetişmem lazım oraya ya. Sen vale var ya. Franco abi. Franco da sıkıntı. Ama emin olsunlar yetişeceğim ben oraya. Bak bak bak. Bak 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 hareketlere. Seni kesip çıkmam yok mu peki? Arkadaş çıkamıyorum da ya. Seni kilitleyip şöyle kesmem yok mu peki? Lale. He? Seni lale. Öyle sinsi böyle sinsi. He çakal. Allah bunu kilitleyemiyordum değil mi ben? Şimdi ölmez bu. Golemin de menzilini azaltmışlar. Böyle iki adım atıyor, yoruluyor, geri dönüyor golem. Kaplumbağaya dalacağım. Allah Allah Allah. Koş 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 koş. Toplan toplan toplan. Aman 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 aldı ya. Çarpım yoktu zaten, çalamazdım. Biz aşağıdakini kovalarken adam da buraya aldı tabi. Ben yukarı, bu dalar mı dalmaz mı? Moskov dalmadı. Matilda dile olan. Hadi benime dolan oldu birazcık.
Sen dostum şöyle bir hasarları ye. Heh, yap şovunu Gord. Aynen. Bak nasıl salıyorsunuz bak böyle. Böyle ufacık canlarla salıyorsunuz. Onlar böyle deli oluyorlar size. Fıttırıyorlar. Çıldırıyorlar. Ormanda biraz çalalım artık senin ya Lancelot. He? Ne diyorsun? Şöyle uy, çarpla beraber ben sana da yetişirim. Hadi my friendo. Hadi my friendo dayan. Ulan Matilda vur ona. Ya adamın hemen geliyor skill'leri ya. Şunu alacağım. Bu beni var ya baskılayacak falan filan. Her şeyi yapacak gibi duruyor. Heh, böyle bir lale edelim onu. Böyle karşılıklı her şey. GS'cim. Icardi'm benim. Matilda aşağıda tek, onu koştursak mı? Matilda da manyak mısın sen oğlum? Şöyle seriden gitmek için yaptım. Buna çarpı atacağım. Onu da alacağım. Aç köpeklik yapın birazcık şöyle ya. Şöyle kalp atalım. Kilitlenmedim mi? Neredesin oğlum? Ama birine tutturup kaçmak istiyor bir de bak. Ulan asist dahil alamadım. Ne biçim hasar o? Ana ha verdiği hasara bak herifin. İtemde bu arada adalete gidelim artık biz ya. Orayı var ya paramparça ettim. Hadi lan. Kaç kaç kaç. Tam öldüğünüzü sanıyorlar ama ölmüyorsunuz o sırada. Çünkü büyü şeyi aldım. Beceri can çalması aldım. Şimdi adalet kılıcını alacağım. Sonra konsantreyle güçlendireceğim can çalmamı. Bu iş okey. Buraya gel. Gidemem ki ona şimdi. Instar'a gidip diyordunuz değil mi? Kaplumbağaya başlamışım. Ben burada nasıl gideyim ona? Aa! Vay vay vay. Allah Allah Allah. Burası da. Gel gel buna gel. Sen beni çekeceksin. Ben seni çektirmeyeceğim sana. Bak böyle yapacağım. Tamam mı? Seni keseceğim orada. O Franco'lar var ya, Franco. Bela bela ya. Çok da oluyor onlara ya. Matilda ile Moskova kapışıyor. Benim acil gitmem lazım. Acil gitmem lazım. Geliyorum geliyorum. Oğlum sen sabahtandır bununla oynuyorsun lan. Allah Allah. Eyvallah lan. Böyle support var ya. Eğitim serimde var. Böyle support olun. Rica ediyorum şöyle support olun ya. Zilong aldı adam. Paylaşsam mı bilemedim. O kadar da konuştum.
Bak. Bak bak bak, internet gitti yine. Bu oyunda böyle oluyor ya, ben anlamadım. Benim mi şeyimden de kaynaklı değil ya. İnternet ve yani MSM'den de kaynaklı, pingimden de kaynaklı bir durum değil bu yani ya. Ufak bir orman sefası, sonra hemen koşturacağım. Konsantreyi de alıyoruz, evet. Takım zaten 24'e 7 oldu. Rabbim sesimi duydu. Biraz önceki el var ya, ne dualar ettim. Allah'ım dedim artık birazcık dedim takım yolla dedim. Allah aşkına dedim. Yanıma bir tane dedim adam <laughs> gönder ya dedim. Ya Matilda olsun dedim en azından, hani bu support için söylüyorum. Bir tane ya dedim. Duydu sesimi Rabbim. Allah'ımıza şükürler. Bugün de hamdolsun. <laughs> Şu hareketi buna yapılır mı? Yapılır. Hadi bakalım. Kaçtı. O psikopat ne yapıyorsun? Şurayı direkt alacağım. Kırmızıyı saldım arkadaşa. Bende var zaten. Şurayı alabilir miyiz? Bir şeyler yapmaya çalıştık ama biz burada sıkıştık sanırım. Bizi gören yok. <laughs> Kendi kendimize bir şeyler yaptık orada. Franco çekseydi var ya patatestim ha. Aa, hayır ya. Şişlerler. Şöyle kaçayım birazcık. Can yenilemesini aldık ya, birazcık daha korkutuyorum sanki. Hayır lan hayır. Manyağı. Ölür müyüm sence ya? Ben ölmek için mi girdim bu oyuna ya? He? Sence? Bak bakayım. Al sana Fatma. Ben buradan direkt kar sopasına gideyim de birazcık daha kıl edeyim onları. Az daha alıyordu seni var ya, götürüyordu ha. Şuraya doğru kaçsana. Ama aman aman nereye geldik? Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Var ya anamın duası yine var ya. Var ya anamın duası tuttu yine. Gord gel dostum gel. Bunların çıkacağı yok değil mi? Sıkılıyor insan da öyle olunca. Hayır çek çek ya.
Ufak hatalar, ufak hatalar yapılır. Keyifli ilerliyor. Umarım beğenirsiniz. Abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Bunu hatırlatmak istemiyordum ama yani lazım. Bana abone lazım. Her gün yeni içeriklerle, yeni paylaşımlarla sizlerleyim. Elimden geldiğince de kendimi ve içeriklerimi geliştirmeye çalışıyorum. Yalnız ne kostümmüş be. 10 numara. Bir lord alalım. Bir lord yapalım. Kafamız rahatlasın. Benim de canım sıkıldı çünkü ona. Bu da minyonları ta şeyden gitmeye başladı. Kaçar mı? Ana kaçmadı. Oğlum kesecek mi lan o? Şunu da alalım. Her şeyi alalım gidelim. Başla burada. Başla başla seri hadi. 34'e 12 zaten skor. Hem biz kafamızı yormayalım hem seyircinin kafasını yormayalım. Seri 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 oyun bitirelim. Hadi bakalım. Şuradan devam. Diğer gelen minyon dalgasını buradan tutmayı düşünüyorum. Seni tuttum galiba. Ulan Allah Allah. Bir devamlılık sağlamıyor ya. Beni delirtecek ya. Bak böyle şişirsin bizi, patates etsin. Heh. Heh. Aferin. Aferin. Abi çok iyi defans yapıyorlar ya. Dediğim gibi XY ile zaten şey var. Vale var. İyi defanslar. Franco da çekeceğim diye uğraşıyor. Bak bu da buna gidiyor. Lan geri dön manyak. Allah Allah, Lord var. Ha? Lord var dostum, hadi. Şuraya. Alsaydı bitiremedim zaten. 3 kez öldük. Gayet iyi. JULİAN da favori zaten. Bu aralar Julian, Clint, Helcurt devam ediyorum. Bizim takım oradan çıkmak zorunda. Ben ufak bir ormanımı dönüp gideyim bari yine. Aldık buz neydi? Karlı sopayı da. İtemlerin ismini de karıştırıyorum. Ya overall çocuk oldum ben ya. Şöyle alalım. Ya sen nesin oğlum? Kayboluyor mu oluyor? Allah Allah. Hareketlere bak hele ya. O neydi ya?
Hadi biriniz gelin şuraya doğru be. Güzel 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 güzel. Franco da olsa hasar yiyor bayağı ya. Lord'u kestiler, o kötü oldu. Bunu da kestiler. Bu daha kötü oldu. <laughs> İyiydik ya. Kötüye doğru gidiyor sanki ya beyler. Güzel savunma yapıyorlar adamlar. O, Lale. Ot musun sen? Skill'lerimi bekleyeceğim. Hadi ya arkadaş. Sarpa sarıyor. Kelime yarıda kalıyor cümleler. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Toplanmazsak oyun dönüyor gibi. Karşı takımdan bir comeback. Tam bir defans karakterleri var zaten. Ixia. Dediğim gibi Vale. Franco da kule altı çekeceğim diye zaten kendini yırttı başından beri. Lord alıp toplu bir şekilde bitirmemiz lazım. Geri çık dostum, geri. Lord'a toplan. Lord'a toplan hadi. Karşı jungle zaten Lale'ydi. Paşalar. Icardi'm. Lan Lord'a gelin, Lord'a. Lord'a gelin lan. Lord'a gelin lan. Moskova'da farklı bir taktik uyguluyor. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Hadi bakalım. Lord, Lord. Lord olmadan bitiremeyiz. Lixia devam ulti açıyor. Patates ediyor 2-3 saniye içinde. Seriden Lord. Güzel. Şunu alalım. Minyon ite ite. Sakin yemeyeceğim o boş muhabbetleri. Kim kime gitti? Kim kimde? Şöyle boşa da olsa açacağım skill'leri. Onlar bir geliyor bir gittiği için hasarı yiyecek elinde sonunda. Adamı sövüyor olabilirler. Çünkü 70 tane adamın arasından nasıl tutturamadın o ultiyi diye. Bak Lixia ile mesela aynı anda ulti açan bir adam. Ya abi şaka mı, dondur asaya bile basamıyorum ya. Baskılamadır odur budur hepsi geliyor. Nasıl bir savunmadır bu ya?
Hadi lan vurun şu kuleye. Yalnız Beatrix'e bir vuruyor o keskin nişancıyla. Yarı kötürüm bıraktı. Bitirdiler galiba. Bitirin. Heh. Evet arkadaşlar, beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hasar tablosunu göstereceğim. Karışık bir oyundu. Ortaya karışıktı, gayet güzeldi. Yani <laughs> Misty'ye çıkışa bile daha yeni gelebildim. Siz düşünün, ilk oyunum çıktıktan sonraki ilk oyunum var ya, rezaletti. Hasarları göstereyim şöyle. Gayet iyi. TF'miz iyi bence. Dediğim gibi beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bunlar benim için çok önemli. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.